Zafer Partisi Edirne Teşkilatı İl Başkanlığı binasına "Yerli ve Milli Escobar" yazılı pankart astı.
Zekidir, bilgilidir, donanımlıdır, çağdaştır, kültürlüdür, cesurdur, çılgındır, enerjiktir, esprilidir. Atatürkçüdür, cumhuriyetçidir, Türk milliyetçisidir, özgürlükçüdür, ilericidir, çevrecidir. Ama uyuşturucuya ve baronlarına da karşıdır. Uyuşturucuya karşı mücadelemizi vermek için bugün Edirne İl Başkanlığımıza pankart astık. Bütün Türkiye'deki il ve ilçe başkanlıklarına asılan pankartımızı biz de Edirne İl Başkanlığımıza asmış olduk. Teşekkür ederim.